Yalnız yaşamak güzel mi bilmiyorum ama ben ne yalan söyleyeyim, yalnız yaşamaktan gerçekten çok sıkıldım. Hani şey soruyordunuz ya, neden yemek yapmıyor muyum? Arkadaşlar bakın, mesela her şeyi alıyorum, evde bozuluyor, çürüyor. Yemek yapmıyorum. Sebebi de tek başıma olunca yemek yapmak istemiyorum. Mesela bir arkadaşım olsaydı hani birlikte yapardık, hani eğlenceli olurdu falan. Hani tek yaşadığım için bu arada yine diyeceksiniz tek yaşamayı dillendirdin. Ama gerçek bu. O yüzden yemek yapmıyorum. Çünkü bana sıkıcı geliyor. O yüzden ufak tefek şeylerle hemen yapıp yiyip kalkıyorum. Öyle yani. Ha, sebebi sadece bilmiyorum, yalnız olmaktan sıkılmam. Başka biri olsaydı mesela birlikte yapardık. Eğlenceli olurdu. Yemeğimizi yerdik. Bilmiyorum ya. Herhalde ben Adıyaman'da yapamıyorum. Kimseyi tanımadığım için olabilir. Konuşacak, dertleşecek kimse yok. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Öyle işte. Siz yalnız yaşamayın ama. Öyle dedikleri kadar güzel değil, eğlenceli bir şey değil bu arada. Kendinize iyi bakın. Umarım iyi olursunuz.